Başak Mahallemizin sağlık ocağı olmadığından dolayı mağduruz. O yüzden hanımlarımız, çocuklarımız çok sıkıntı çekiyor. Halk olarak sıkıntı çekiyoruz. 7000 tane nüfusun olması gerekiyormuş. Fakat bu Başak Mahallesi Tatlıcak ve Çiftlik Mahallesi olarak biz 8 değil 10 bin civarında nüfus varız. Biz bu ortaya bir tane sağlık ocağı istiyoruz. Bu mağdurluktan kurtulmak istiyoruz. Yani şehre uzak olduğu için maddi durumu düşük olan çok insanlarımız var. Gidip gelmekten sıkıntı çekiyorlar. Bir sağlık ocağı yapılmasını istiyoruz. Evde çocuğunu bırakıyor. Çocuk gelinceye kadar perişan oluyor.
Soba yanıyor.
Sobada suyu üzerinde gaz birikimi oluyor.
Gaz birikimi oluyor.
Ondan sonra sobada kendini yakıyor. Bir sürü sıkıntı çekiyoruz.
Zehirleme oluyor.
Ya tek başına bayanlar gidemiyor, olmuyor.
Tek başına bayanlarımız gidip geliyor. Çok sıkıntı çekiyoruz.
Erkekler hep işte olduğu için gidemiyor.
Yani şehrin
Ücret de bir külfettir. Yetiştiremiyoruz.
otobüsü bekliyor. Zaten dolmuşumuz yok. Otobüsten gidip gelmekte büyük bir sıkıntı çekiyoruz.
Dolmuş olmadığından dolayı.
Çoğu da okub yazması olmadığı için gidilmiyor.
Mahallemize bir sağlık ocağının yapılmasını önemli rica ediyoruz.